Düzenlemenin önemini anladığını ve destek
AK Parti heyeti yine ABD yolcusu.
Biraz önce de ifade ettiğim gibi buna rağmen
AK Parti Dış İlişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Efkan Ala başkanlığındaki heyet ABD'ye gidecek. AK Parti'nin bu yılki 3. ziyareti olacak.
Thank you for what you did.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Efkan Ala yapılacak ziyarete yönelik dikkat çeken ifadeler kullandı.
Pandemi sürecinde ve sonrasında ilişkilerdeki sorunlarla birlikte masada biriken dosyalar vardı. Siz alanı boş bıraktığınızda başkaları dolduruyor. Biz onları başkasından, onlar da bizi başkalarından dinlememeli. Konuştukça pozitif bir atmosfer oluşuyor.
CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu ABD'ye bir ziyaret gerçekleştirmiş ve bu ziyaret birçok tartışmaya sebep olmuştu.
Karanlık tarafları var. Ama o şaibeli kısmın hesabını sormak bu zatı Amerika'ya gönderen partisine düşer. Yine bu zatın Amerika'da görüştüğü FETÖ iltisaklı kişi ve kuruluşlarla ilgili muhasebeyi yapmakta altılı masadaki ortaklarının görevidir diye düşünüyorum.
Amerika Birleşik Devletleri'nde ne yaptığı, kimin dümen suyuna girdiği, kimlerle temas kurduğu, kimlerin eline ve avucuna baktığı az çok bellidir. Özellikle kendisine eşlik eden gazetecileri de atlatarak 8 saat süreyle ortadan kaybolması ziyadesiyle kuşkuludur.
İktidarın bu sert eleştiri ve iddialarına CHP lideri Kılıçdaroğlu değerli okul arkadaşım Bahçeli diyerek cevap vermişti.
Sevgili Bahçeli, değerli okul arkadaşım, ben seni Amerika'ya davet ediyorum, Boston'a. Beraber uçak biletini ben alacağım. Beraber gideceğiz. Sen de uçakta olacaksın, ben de uçakta olacağım. Boston'a gideceğiz.
Bu tartışmalar sürerken 2023 seçimlerine doğru AK Parti'nin ABD'ye üçüncü kez heyet göndereceği öğrenildi.
Mr. President, it's good to see you again.
AK Parti'nin kuruluşundan bugüne Amerika ve Amerika'daki lobilerle yakın ilişki yürüttüğü biliniyor.
Değerli basın mensupları, öncelikle
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan AK Parti kurulduğundan bu yana 23 defa Amerika Birleşik Devletleri'ni ziyarette bulundu.
Thank you for what you did.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bu ziyaretlerin 13'ünü Başbakanlığı sırasında, 9 ziyaretini Cumhurbaşkanlığı döneminde, bir görüşmeyi ise AK Parti Genel Başkanı sıfatıyla yaptı.
Had the burden of Obama.
İktidarın muhalefete yönelik ABD'den icazet alıyorlar iddiası gündemdeyken yapılan bunca ziyaret akıllarda soru işareti bırakıyor.
FETÖ iltisaklı kişi ve kuruluşlarla